Merhabalar arkadaşlar, mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok lezzetli bir lahana sarması tarifiyle karşınızdayım. İnanılmaz iç malzemesiyle videomu sonuna kadar izleyin arkadaşlar ve bu güzel tarifi siz de deneyin. Bir orta boy lahanamızı ortadan ikiye bölüyoruz. Ortadan ikiye böldüğümüz lahanamızı bir de aynı şekilde dörde bölüyoruz arkadaşlar. Dörde böldüğümüz lahanalarımızın göbek kısmını da hafifçe keserek hemen kaynamış olan suyumuzun içerisine alıyoruz. Suyum az geldi arkadaşlar. Birazcık daha su ekledim. Ağzını kapatıp lahanalarımın yumuşamasını bekliyorum. Kontrol ediyoruz. Bazen sert, bazen yumuşak olabiliyor. Elimizle kontrol ederek lahanamızın pişmesini anlamış olacağız arkadaşlar. Lahanalarım pişti. 8-9 dakika kaldı arkadaşlar suda. Ama lahanamızın sertliğine göre haşlaması değişiklik gösterebilir. Bütün lahanamızı sudan çıkardık. Soğumaya bırakıyoruz. Hemen iç harcını da hazırlamaya geçiyoruz. Hemen kabımızın içerisine 2 su bardağı pirincimizi ekliyoruz. Pirincimizi yıkayıp hemen geliyorum arkadaşlar. Pirincimizin üzerine 2 yemek kaşığı domates salçamızı ekliyoruz. Dilerseniz biber salçası da kullanabilirsiniz. 1 su bardağı sıvı yağımı ekliyorum. 150-200 gram kadar kıymamı da ekliyorum. Baharatlarımızda kırmızı toz biber, karabiber, kekik, tuz ve pul biber. Karabiber hariç diğerlerinin hepsinden birer tatlı kaşığı ekliyoruz. Karabiberimiz bir çay kaşığı olsa yeterli oluyor. Ve hemen harcımızı yoğurmaya geçiyoruz. Güzelce yoğurduğumuz harcımızın içerisine bir tane soğan, bir tane yeşil biber, bir tane kırmızı kapya biber ve bir tutam da maydanozumuz var arkadaşlar. Üzerine bir tane domates, bir tane rendelenmiş domatesimi de ekledim ve tekrar güzelce karıştırıyorum.
İç harcım hazır arkadaşlar ve hemen lahanalarımızı sarmaya geçebiliriz. Lahanalarımız soğudu ve büyüklüklerini görüyorsunuz arkadaşlar. Gerçekten orta boylu lahanalarımızı dörde böldüğümüzde çok az ziyan olmuş oluyor. Ama bazen böyle 6 veya 8'e böldüğünüz zaman yarısının iç kısmı özellikle hepsi kullanılmaz hale, sarılmaz hale geliyor arkadaşlar. Ve hemen bir tepsinin üzerinde sarmalarımızı sarmaya geçiyoruz. Bu harcımızla arkadaşlar genelde bu iç harcımı arkadaşlar normal asma yaprağında da sarmalarda da kullanıyorum arkadaşlar. Zeytinyağlı yapmadığımız sürece gerçekten bu iç harcını diğer bütün yaprak sarmalarda kullanabilirsiniz. Pazında kullanabilirsiniz. Siyah lahana da kullanabilirsiniz ve gerçekten çok lezzetli oluyor. Sadece pazıda veya kara lahana yaprağında birazcık nar ekşisi de koyuyoruz ve gerçekten o da çok lezzetli oluyor. Gördüğünüz gibi bütün sarmalarımı bu şekilde hazırlayacağım. Tabii videoyu hepsini uzatmamak adına burada kapatacağım arkadaşlar. Bütün sarmalarımı sardıktan sonra tekrar karşınızda olacağım inşallah. Evet arkadaşlar, bütün sarmalarımı hepsini sardım. Şimdi hemen tenceremizin altına güzelce dizerek sarmalarımızı tenceremize alıyoruz. Tenceremizin alt kısmına hafif arta kalan lahanalardan da koyalım ki yanarsa, herhangi bir şey olursa lahana sarmalarımız yapışmasın diye. Ve bütün sarmalarımı güzelce tencereme diziyorum. Bu şekilde arkadaşlar sarmalarım hazır ve hemen ocağa alıyorum. Ocağa alıp altını açıyorum. Ve üzerine 2 çay kaşığı tuzumu ekliyorum. Tuz miktarını damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Hemen üzerine 2 su bardağı pirinç kullandım arkadaşlar. 4 su bardağı sıcak suyumu ekliyorum. Bu şekilde üzerine bir tabakla ağırlık yaparak ağzını kapatıp kaynamasını bekliyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar hafif kaynamaya başladı. Orta ateşte kaynamaya başladıktan sonra 35-40 dakika lahanalarımızın pişmesini bekliyoruz arkadaşlar.
15-20 dakika sonunda tabağımızı da alalım üzerinden arkadaşlar ki üzeri de güzelce pişsin. Ve tekrar ağzını kapatarak lahanalarımızın pişmesini bekliyoruz. Evet arkadaşlar, sarmalarım hazır. Oldukça güzelce pişti. Hemen üzerine yağımı hazırlıyorum. Kesinlikle arkadaşlar tereyağla böyle yağlayın ve çok lezzetli oluyor. 2 yemek kaşığı kadar tereyağımı hemen tavama aldım. Güzelce kızarttım ve üzerine bir tatlı kaşığı kadar pul biberimi ekledim. Bu şekilde yağım da hazır arkadaşlar ve hemen lahanalarımın üzerine tereyağımı gezdiriyorum ve gerçekten kokusuyla, tadıyla çok güzel bir lezzet veriyor arkadaşlar. Ve bu şekilde bir 15-20 dakika dinlendirmeye bırakıyorum. Evet arkadaşlar, lahanalarım hazır. Güzelce de dinlendi. Kesinlikle arkadaşlar bu tarifi denemenizi tavsiye ederim. Videomu buraya kadar izlediyseniz videomu beğenin. Kanalıma abone ol değilseniz abone de olursanız çok sevinirim. Ve güzel yorumlarınızı bekliyorum. Beni nereden izlediğinizi çok merak ediyorum arkadaşlar. Ve bu şekilde arkadaşlar gerçekten lokum gibi yumuşacık çok güzel bir lahana sarması tarifi. Deneyeceklere kolaylıklar diliyorum. Başka bir tarifte tekrar karşınızda olmak dileğiyle. Hoşça kalın, sevgiyle ve mutlulukla kalın.